Merhaba, ben Derya. Bilgi Deryası kanalına hoş geldiniz. Sizlere mutfak temizliği için püf noktaları derledik. İyi seyirler. Fakat videoya geçmeden önce abone ol butonuna ve yanındaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Mutfak temizliği insanın neredeyse bir gününü alan bir uğraştır. Her bir alanı, her bir aleti tek tek temizlememiz gerekir. Bu yüzden adım adım ilerlemek, temizliği parça parça yapmak işimizi kolaylaştırır. bir. Ocak temizliği. Öncelikle ocağın telini kaldırın. Ardından bulaşık deterjanını süngere dökün ve kirlerin üzerinden hafifçe geçin. beş dakika bekleyin. Süngerinizi yıkayıp üzerine çok az çamaşır suyu dökün ve ocağınızdaki yumuşayan kirlerin üzerine uygulayın. Aynı şekilde gaz düğmelerinin etrafını, çıkardığınız düğmeleri ılık suda bulaşık deterjanıyla yavaşça yıkayın. Eğer aspiratör kullanıyorsanız ve mazgalı çıkıyorsa onu da ılık su bulaşık deterjanı yardımıyla evyede yıkayın. Aspiratörün camını da süngerle temizleyebilirsiniz. iki. Fırın temizliği. Önce fırının içindeki tel ve tepsileri çıkarın. Ardından şu karışımı hazırlayın. Yarım su bardağı bulaşık deterjanı, bir buçuk su bardağı karbonat, çeyrek su bardağı beyaz sirke, eğer beyaz sirke bulamazsanız doğal elma sirkesi kullanabilirsiniz ve yeterince su. Bu karışımı yağlı ya da kirli bölgelerin üzerine uygulayın. Yaklaşık beş dakika sonra süngerinizle fırınınızı güzelce ovun. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta fırının içinde hiçbir şekilde köpük ya da deterjan bırakmamanız. Eğer fırının içinde deterjan kalıntısı kalırsa açık yemekle doğrudan aynı havada kalacağı için yemeğinizin tadında gariplik sezebilirsiniz. üç. Buzdolabı temizliği. Buzdolabı temizliği yapmadan önce atılması gereken tüm ürünleri atın. Örneğin ıslak kaldığı için pörsüyen maydanozlar, çürümüş meyve ve sebzeler ve tarihi geçmiş ilaçlar. Ardından her bir katı boşaltın. Sıra geldi sihirli karışıma. Küçük bir kovanın yarısını su doldurup içine iki yemek kaşığı karbonat ya da dört yemek kaşığı sirke ekleyin. Güzelce karıştırın. Bu karışımla buzdolabınızın her noktasını silin. Silme işlemi bittikten sonra kuru fakat toz bırakmayan bir bezle dip bucak silin. Artık yiyecekleriniz dolaba girmeye hazır. Pratik bir püf noktası daha. Buzdolabınızın lastiklerini ıslattığınız ve üzerine karbonat döktüğünüz bir diş fırçasıyla temizleyebilirsiniz. Böylece lastiklerin dolaba yapışma özelliği geri gelecektir. dört. Dolap temizliği.
Önce mutfak dolaplarının içini boşaltıyoruz. Sonra şu karışımı hazırlıyoruz. Küçük bir kovaya bulaşık deterjanı ve sirke dökün. Ardından yarısını biraz geçecek şekilde su koyun. Bu karışımı bezle ya da süngerle tüm dolaplara uygulayın. Islak bir bezi bol bol durulayarak tüm dolapların içini tekrar silin. Bezi iyice sıktığınıza emin olun. Son olarak kuru bir bezle ahşabın kabarmaması için tüm ıslaklığı alın. beş. Mutfak fayansı temizliği. Mutfaktaki fayansların yağ lekelerini temizlemek için yağ çözücü özelliği olan spreyi fayanslara sıkmalı ve on dakika beklemelisiniz. Bu süre yağların oldukları yerden çözülmesine olanak sağlayacaktır. Fayansların yüzeylerini ıslak sünger ile, fayans aralarını ise diş fırçası ile kolay bir şekilde temizleyebilirsiniz. Yağ çözücü maddeler kimyasal olduğu için durulama işlemi bol su ile yapılmalıdır. Eğer kimyasal kullanmak istemiyorsanız aynı temizliği sirke ve limon suyu karışımıyla veya karbonat ve su karışımıyla da yapabilirsiniz. altı. Küçük ev aletleri temizliği. Küçük ev aletleri temizlenmesi en zor noktalardandır. Bu yüzden her birisini nasıl temizlemeniz gerektiğini iyi bilmelisiniz. Mikrodalgayı temizlemek için içine biraz bulaşık deterjanı döktüğünüz ılık suya temiz bir bezi daldırın. Ardından bezi iyice sıkın ve mikrodalganın içini yavaşça silin. Gerekirse işlemi tekrarlayın. Son olarak üzerinden temiz suyla ıslattığınız ve iyice sıktığınız bir bezle geçin. Blender, mikser, kahve makinesi, elektrikli narenciye sıkacağı gibi ürünlerin temizliği için mutlaka kullanım kılavuzlarına bakın. Her bir aletin farklı temizleme yöntemi olacağı için kılavuza sadık kalın. yedi. Mutfak evyesi temizliği. Mutfak evyesini temizlemek için önce bir çaydanlık üstü kadar su kaynatın. Bekleterek ılıttığınız suyu evyenin giderinden dökün. Çok sıcak olmamasına dikkat edin çünkü mutfak giderleri bu nedenle incelip delinebiliyor. Ardından çamaşır suyu döktüğünüz süngeri yavaşça evyenin her tarafında gezdirin. Buna musluk da dahil. beş dakika bekledikten sonra artık ovma vakti geldi. Tekrar ıslattığınız süngerinizle evyeyi güzelce ovun. Evye musluğunu buzdolabında olduğu gibi diş fırçasıyla da temizleyebilirsiniz. Evyeyi ve musluğu bol suyla durulayın. Diğer videolarımıza göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.